Bugün Gamze ile buluşacağız. Gamze'nin 4. günü bugün. Arabası da şu aşağıda ilerideki siyah araba. Ben de şuraya bir yere park edeyim, onu arayayım. O da çıksın yavaştan. Merhaba Gamze. Gamze de karşıda hazırlığını yapmış. Birazdan yollara çıkacağız.
Tam zamanında birlikte aynı çıkmamız hiç haberleşmeden.
Ha evet. Evet, çok güzel zamanlama. Artık sen geçebilirsin.
Bugün
Hı hı.
nereye gidiyoruz?
Planımız neydi bugün?
Efendim?
Planımız neydi?
Bugüne bir plan yapmadık sanki.
Tamam, ben şimdi sana yolda söylerim ne yapacağımızı. Şimdi bugün ne yapacağız? Dün ne yapmıştık? Nereye gitmiştik?
Dün çevre yoluna gittik.
Ha.
Şerit değiştirmeler
Tamam.
yaptık.
Tamam, artık şey yapıyoruz. Trafiğin dozunu arttırıyoruz.
Hı hı.
Yine Bağlıca'da biraz ısınıp sonra Etimesgut'a doğru gelelim. Hatta ne yapalım biliyor musun önce? Senin iş yerine gidelim.
Olur.
Yıldız'a gidelim.
Tamam.
Bugün çok güzel bir hava var. Sonra da dönüşte de mahallemizde ara sokaklarımızı gezelim.
Tamamdır.
Harika plan. Haydi bakalım.
Benim gazım bitmiş. Ve gaz almaya ben gittim.
Ha. Ya.
Evet, babamla. <laughs> Güzeldi.
Süper, nasıl geçti?
Gittik aldık birlikte. Geri döndük ve buradan istasyona gidip oradan. Yani bayağı uzak bir yerden aldık.
Ne diyorsun?
Bağlıca'dan değil. Babam da hem de nasıl kullanıyorsun bir göreyim falan dedi.
Çok iyi. Çok iyi. Ama şimdi o yıllardır araba kullandığı için seni birazcık şey görmüş olabilir.
Evet.
Yeni başlıyorsun sonuçta sen. Onun kadar iyi olamazsın. Ama bizim kıstasımız baba değil zaten.
Evet ama bu kadar kısa bir sürede sizinle çok iyi yol kat ettiğimi söyledi.
Süper. Aferin.
Evet. <laughs> Hani o paniğin falan çok kalmamış tarzında söyledi.
<laughs> Şimdi süper.
Evet hocam. Şimdi gidiyorum.
Şimdi Yıldız'a mı gidiyoruz?
Yani Yıldız'a gidebiliriz. Söğütözü tarafına gidebiliriz.
Tamam. Nasıl gideceğini biliyor musun? Yolu biliyor musun?
Çok bilmiyorum. Ya buradan Eskişehir yoluna çıkacağız direkt.
Tamam. Eskişehir yoluna çık.
Evet.
Tamam. Bağlıca'dan da gidebilirsin veya başka bir yoldan da gidebilirsin. Nasıl istiyorsan. Normalde nasıl gidiyorsanız öyle git.
Öyle gideyim. Bu normalde şuradan gidiyorum.
Evet. Ya buralar seni biraz gerebilir ama yani gerilmem diyorsan gidelim.
Gidelim.
Tamam. Ya da ilk başlarda Bağlıca'yı da kullanabilirsin.
Bana uyar. Yok, bana uyar. Siz nasıl diyorsunuz?
Okey, hadi bakalım.
Size güveniyorum.
Arabamızı çalıştır.
Şimdi geride bırakmış babam bunu.
Debriyajı basıp vitesini boşal. Ayağın frende olsun bunları yaparken.
Tamamdır.
Topuğunu da yerden kaldırma. Arabanı bir çalıştır önce. Tamam. Tamam.
Aynalarımı bir ayarlayayım. Tamam. Sağ sinyalimi verdim.
El frenini indiriyorsun.
Bunu babam çekti ya çok.
Aa, biraz zor çekmiş olabilir.
Çok yokuş aşağı park edince.
Hah. Şimdi aynalarını kontrol et. Ne zaman müsaitse o zaman direksiyonda sağa çevirdin mi?
Evet.
Tamam. Aynaları da kontrol ediyorsun. Şimdi ne tarafa gideceğiz bana söyle.
Şimdi direkt mi gidelim, sağdan da gidebiliriz.
Ben bilmiyorum.
Direkt gidelim isterseniz.
Sen nasıl? Tamam. Haydi bakalım. İki tarafı da kontrol ederek çık. Bak bu sağdan da gelen olabilir.
Buranın trafiği birazcık işte. <laughs> Köşede yavaşla bak, şuradan bir araba çıkabilir. Burada çok dikkatli gideceksin. Her an her şey, sağdan soldan her şey olabilir. Kedi fırlar, çocuk fırlar, kapılar açılır.
Hı.
Bunlar olmaz mı?
Olabilir.
Olur yani. Buralarda dikkatli gideceğiz.
Çok şey ya.
Çok dar yolsa gerekirse birimiz birimize yol versin. Tamam, o sana yol verdi. İşte bu kadar. Aferin sana. Tın tın gidiyorsun. Hiç acele etmiyoruz.
Buralarda böyle
Aha.
şurada bir şey var.
Aha. Durman gerekebilecek yerlerde debriyaja basıp arabanın kendi hızıyla gitmesini de sağlayabilirsin Gamze.
Hı hı.
Şimdi hızlanabilirsin azıcık çünkü burada birazcık yol genişledi, fark ettin mi?
Evet.
Tamam, hadi hızlan burada. Etimesgut'un trafiği böyle işte.
Maalesef hem yolları hem trafik.
Çok kötü. Adamı da biraz sıkıntı.
Yeni başkan düzelteceğini söylüyor. <laughs> Umarım.
Ne yapacak? İnsanları mı gönderecek buradan?
<laughs> Evet, kafa biraz neyse.
Ne tarafa gideceğini bana önceden söyle.
Tamamdır. Buradan aşağı doğru gidiyorum.
Tamam.
Kontrollü bir şekilde.
Tabii tabii, rahat geçersin oradan, sıkıntı yok. İşte bu kadar. Biraz hızlanabilirsin şimdi. Lütfen kornaları umursama. Biraz hızlanabilirsin şimdi.
Tamamdır.
Kedi geçiyor yoldan. Bir anda kedi fırlar. İnsan panik oluyor. Ne yapacağını şaşırıyor falan. Ne yapacağız panik olduğumuz zaman?
Debriyaj fren.
Debriyaj fren.
Sola döneceğim.
Tamam, sinyali ver. Sola döneceksen soldaki beyaz çizgiye yakın git. Evet. Güzel. Burada sağ gelme. Sola yakın git. Burada dur.
Önümüze araba çok geldi de.
O onun problemi. Vitesini de biri almayı unutma. Gözlerimiz ışıklarda. Yeşil bekleyeceğiz. Nasıl bir
<laughs> Yani böyle mesela bir şeye kafam takıldığı zaman bir alıklık oluyor.
olan olayları geride bırakacaksın hocam. Hep anda kalmaya çalış.
Evet.
Orada niye öyle oldu, orada şöyle mi yapsaydı falan diye eski düşünmeyeceksin araba kullanırken.
Evet.
Günlük hayat işlerini de düşünmeyeceksin. Hep anda kalacaksın.
O maalesef öyle oluyor.
Güzel Etimesgut'umuzun ara sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Yeni başkan değişti. Onu konuşuyoruz. İstasyon Caddesi'ne çıkacağız değil mi?
Evet.
Tamam.
Oradan da Eskişehir yolu.
Tamamdır. Debriyaj. Ne oldu, geçmiyor mu? Geçmiyorsa şöyle yapacaksın. Geçti mi?
Geçti galiba şu an.
Tamam. Emin değilsen boşa al. Debriyajını bırak. Debriyaja tekrar bas. Biri al. O zaman kesin geçer.
Tamamdır.
Anladın mı? Bazen oluyor eski arabalarda bu. Haydi bakalım. Ne güzel kalkış. Bravo.
Direkt gidip oradan sağa döneceğiz.
Tamamdır. Ben olsam ikiye alırım vitesimi. Evet.
Dayılar geçer burada işte. Emmiler geçer. Sağa doğru yanaşabilirsin. Çünkü ileriden sağa döneceğiz değil mi? Aynalarını da kontrol ederek git. Sağdan da çıkan araba olabilir. Ona da dikkat et. Her şey hazır olacaksın.
Burada yaya olmak bile o kadar zor ki.
Değil mi?
<laughs> Sürücü.
Şimdi burada neyi bekleyeceğiz biz? Sağa ok olursa kırmızı.
Sağ. Evet. Kırmızı yanıp sönecek.
Evet, o zaman sağa dönebilirsin demektir.
Şerit değiştireyim o zaman bir bakalım.
Ama şerit değiştireceksen de hızlanman lazım. Sen niye yavaşlıyorsun şu an? Bas gaza.
Çünkü bana çok hızlı geliyor bu şey. Ben 60.
Kaçla gidiyorsun?
<laughs>
Anladın mı? Hızlı değil. Yavaş.
4'e alıyorum.
Al. Güzel. Şimdi İstasyon Caddesi'nden Eskişehir yoluna çıkacağız. Oradan Konya yoluna çıkacağız. Oradan Yıldız. Değil mi?
Evet.
Tamam. Yalnız birazcık sola yakın gidiyorsun. Biraz daha kendini ortalayabilirsin. Evet. Şimdi neredeyiz biliyor musun?
Şu an bilmiyorum.
Şimdi Atatürk Orman Çiftliği'ne doğru geliyoruz. Oradan Anadolu Bulvarı'na çıkacağız. Oradan da Konya yoluna. Anadolu Bulvarı'nı biliyor musun?
Biliyorum, evet.
Tamam.
Vallahi bu aynalarla ayarlıyorum.
Fark ettin mi? Ha bak, ok işaretini de poponun altı benim popomdan geçti.
Bakıyorum.
Seninkinden geçsin. Evet.
Şu an oldu.
Ha, kısmen oldu. Hızın kaç şu an?
100.
Burada hız limitini biliyor musun?
Hayır.
82. Genelde Ankara'nın ana bulvarlarında hız limiti 82'dir. Hızın kaç oldu şimdi?
60.
Vitesin kaçta?
4'e 4'e alsam olur.
Tamam. Ve köprümüze de girdik.
Evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Tamam.
Tandoğan'a geldik. İleride şimdi bu köprüden çıkınca sağdan bak bir katılım yolu varmış. Tabela onu söylüyor.
Hı hı.
Bunlara dikkat et. Onlar belki biraz sonra bu şeride gelmek isteyebilirler. Biraz hızlan. Bir de sen müsait olunca bir sağ şeride geçmeni istiyorum. Sola çok yaklaştın ama. Sağ sinyalini ver çünkü ileriden sağa döneceğiz. Aynalarını kontrol et. <clears throat> Sola gitme.
Şu an geçebilirim bence.
Tamam. Şu bak siyah araba döndü. Oradan sağa döneceğiz. Orada hızını düşürürsün tabii. Ben olsam biraz yavaşlar. Hızımı 30'a 40'a düşürür. Vitesimi de düşürür.
Vitesi düşürmedim ama.
Düşür.
3 iyi midir?
Sana hızına bakacaksın. Bana niye soruyorsun onu?
Doğru.
Bak bakalım hızına.
2'yi alsam daha iyiymiş aslında.
Al.
Sağdan devam et. 2'de misin, 4'te misin? Bence 4'tesin.
Arabadan anladım dört oldu.
Sağdan devam et. Sağdan devam et. Heh, sağdan böyle devam et. Güzel. Şimdi burada soldan gelen yola karışıyoruz. Bilmiyorum görebiliyor musun? Hah, oraya bakarak güzel.
Aha.
İşte bu.
Öyle.
Harikasın. Geldik Tandoğan'a.
Benim de yer yön duygum çok yoktur da.
Aa, yolları bilmiyor musun?
Yolları çok bilmiyorum.
Aa, kötü.
Yani şey olarak hani böyle hep birileri götürdüğü için
Aa.
sola doğru geçsem ne dersiniz?
Bence geçme çünkü ilerideki kavşaktan düz gideceğiz. Ama dediğin gibi bu sağda duran arabalar böyle insanı tedirgin ediyor. Hı hı.
Evet.
Dümdüz gitmeni isteyeceğim. Şeridini kaçırma. Belki öndeki siyah araba kavşağa gelirken senin önüne doğru gelebilir. Ona dikkat et. Bak önüne doğru geldi, fark ettim.
Evet.
Bunlar olur. Hiçbir yere dönmeden dümdüz devam etmeni istiyorum. Şimdi istersen sol şeride daha iyi olur gibi. Evet. Süpersin. <laughs> Niye saçma olsun ya? Bak beyaz arabalar durdu.
Ha tamam, şöyle git tamam.
Evet.
Ama garip yani. <laughs> Ne bileyim, döndükten sonra olsa daha mantıklıydı.
Ama işte oradan sağdan gelenler geçecek önce.
Evet. Onu düşünmedim hiç.
Belli bir seviyeye gelince artık öğrencilerim ben de rahatlıyorum artık. Çok tetikte gitmeme gerek yok ama ışıkları unutuyorlar işte bazen bakmayı. Sağa sola bakıyorlar. Yuppi! Sen işine bak. Gözlüğü önemseme. Ben alırım onu. Aldım ben. Gözlüğümüzü düşürmeyelim. Sen taksinin arkasında durabilirsin. Güzel. Burada dur. Sonra da düz gideceğiz, tamam mı? Asıl çıkmak istediğimiz yol burasıydı bizim.
Hı hı.
Biraz değişik bir yoldan çıkmış olduk.
Böyle alayım isterseniz.
Dikkat dağıtıcı bir şey yapmamaz. Buraya telefon, telefon, şuraya işte askılı ipler, süsler falan, bunlar sürücünün dikkatini dağıtan şeyler.
Hı hı.
Müzik. Başlarda bunlardan uzak duracağız.
Bence her zamanki aynı.
Beyaz araba mı diyorsun?
Evet. Ben çok seviyorum beyaz arabayı. Çok temiz duruyor.
Hı.
Ama ben beyaz rengi çok seviyorum. Genelde de Apple Watch SE modeli.
Ne o? Saatin ne? Şimdi sola sinyal ver. Bak dolmuş sağa gelecek, o belli. Sen şu sarı çizgiye yakın git. Hızlan. Müsait olunca da geç. İşte bu kadar. Sinyalini kapat. Çıktık Konya yoluna. Müsait olunca orta şeride geç bakalım. Nasıl da?
Bence güzel.
Viteslerine ve hızlarına bakıyorsun değil mi arada bir?
Evet, bakıyorum. Dörde alayım.
Birazdan Taarruz'un yanından geçeceğiz. Sonra da Panora'nın oradan geçeceğiz. Oradan da Turan Güneş'e doğru gideceğiz. Turan Güneş'ten götüreceğim seni, doğru mu?
Doğru, evet.
Tamam. Meşhur kapılarımızdan çıkıyoruz.
Onlar olmasaydı Ankara olmazdı. <laughs>
Bir de burada genelde sol ve orta şerit düz gidiyor. Sağ şeritler genelde köprülerden çıkıyor. Bak istersen burada görebilirsin. Şimdi sağ şeride geçmiş olsaydın çıkardım buradan.
Evet.
O yüzden genelde ya bu şeritte ya sol şeritte gitmelisin. Turan Güneş'e geldik.
Şu şöyle bir yerden aşağı dönmemiz gerekiyor da burası orası olabilir.
O zaman sola sinyal ver.
Ama emin de değilim. Bir dahakine öyle yapacağım. <laughs> Şu aşağıda bir kahveci var. Güzel kahveler yapıyor.
Tamam, önce dükkana götür beni.
Tamamdır.
Bakkala <laughs> götür diyorum.
<laughs>
İş Bankası'na götür beni. Orada duralım, kalkalım, kahveciye götür beni.
Tamam.
İyi, şuraya geldik. Sola çevir. Biraz fazla yaklaştım kaldırıma. Güzel. Geldik işte. Güzel de yeriniz varmış.
Evet.
Selamlar İş Bankası. Hadi gidelim şimdi şu aşağı doğru sal bizi. Oradan da Turan Güneş'e girelim. Turan Güneş'in yokuşlarında dur kalk çalışalım. Allah kolaylık versin.
<laughs> Buradan böyle mi gidelim?
Aşağı doğru in buradan.
Tamamdır. Buradan sola sinyal verip çıkıyorum.
Dümdüz git. Lütfen. Işıklara dikkat ediyorsun değil mi?
Aa, kırmızı.
Evet. O kadar uzun yandı ya, değil mi?
Evet. Sarı.
Bas gaza. Aynalarını kontrol ederek git burada.
Buradan ben direkt debriyaj frenle insem.
Biraz garip bir yol. Öyle git aşağı. Dene bakalım. Hangisi kolayına geliyor sonra yap. Bura mı kahvecimiz? Hund.
Şu an sinyalimi veriyorum.
Tamam. Bir süre gidiyor böyle. Şimdi tam sağa çevir. Tam sağa çevir. Şimdi birazcık bu arabayı biraz geçip durmanı istiyorum. Çünkü burası böyle bir giriş yolu gibi olmuş. Burayı kapatmamak için. Debriyaja geri bas. Frenle durdur. Tamam, böyle kalsın araba.
Bu şekilde duruyorum.
Bu şekilde kalsın. Vitesini boşal. El freni çek.
Boşaldım.
Kontak kapalı. Harikasın. Kahve molası. Tamam. Güzel park etmişsin. Kilitledin mi arabanı?
Kilitli anahtarı aldım.
<laughs> Nasıl araba?
Çok farklı.
Geri gelecekmiş. Çok güzel yermiş burası.
Merhaba. Tamam. Estağfurullah. Bir kağıt mat koysalarmış şuraya da tıngırdatırdık. <laughs> Tamam. Çıkış varsa oradan gidelim. Sonra da o karşıdaki aşağı yoldan devam edelim. Haydi bakalım. Bir daha dene.
Buna baktıracağım ben.
Tamam.
Ve
Her yerini kontrol et. Hem sağa bak hem sola bak. Direksiyonu da biraz sola çevir.
hı.
Sonra nasıl kalkış yapacağını biliyorsun zaten. Önce gaza bastın. Sonra debriyajını birazcık kaldırıp tutuyorsun debriyajı. Harika. Haydi bakalım. İyi yolculuklar.
Gamze Turizm <laughs> gururla sunar.
<laughs> Çok yavaş git burada yerler şey.
Evet, çok iyi.
Ama işte bak burada debriyaja basmalısın çok yavaş gitmesi için.
Bu ses nereden geliyor?
Bilmiyorum. Şundan geldi herhalde. Navigasyonu başta kullanırken bakma. Gözünü yoldan ayırma.
Hı hı.
Sesinden takip etmeye çalış. O dikkati dağıtır. Yani sesinden ne anlıyorsan onu yap. Yanlış yola girsen de önemli değil. O yeni girdiğin yol için de zaten kendini şey yapıyor ona. Adapte ediyor. Rota yeniden hesaplanıyor diyor. Başka yola tekrar söylüyor.
Evet.
<clears throat> Şimdi sen 700 metre sonra sağa dönecekmişsin. Ona göre aynalarını kontrol et. Biraz yanaş o şeride önce. İşte bu kadar.
600 metre sonra çıkış sağa dönün.
Aa, konuştu.
Evet. <laughs>
Nereden döneceğini anladın mı? Bak tabelalara. Otogar, Kızılay, Havalimanı, Sam. Bir tane de araba döndü, bilmiyorum, belki görmüşsündür.
Şu ileriden herhalde.
Evet, sağ sinyalini ver. Ne yapıyorduk virajlara? Biraz yavaşlıyorduk.
Yakın gidiyorum.
Hem de yakın gidiyorsun, evet.
Frenle mi yavaşlayayım, debriyaj fren mi sizce?
Dene bakalım ikisinde hangisi kolayına geliyorsun.
Frenle yavaşladım.
Okey. Biraz hızını arttır lütfen. Evet. Bu hızla devam et. Sola sinyalini ver. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sola yakın git ki çünkü sol şeritlere geçeceğiz. Frene basma.
Ama çok dönüyor ya.
Hayır. Gayet güzel dönüyor. Sola yakın git. Heh, çizgiye yakın git ve hızlan. Evet. Evet. İki tane daha geç.
Şu çok hızlı geliyor ama.
Bir. Gerekirse beklersin. İşte bu kadar. Yavaş yavaş geçtin. O hızlı gelen araba da senin geçeceğini gördü zaten. Kendini ona göre ayarladı. Anladın mı?
Aha.
İşte bu kadar. Harika şerit değiştirdin. Kaçtasın ki şu an?
Şu an 3.
Bakmıyorsun değil mi viteslerine? Viteslere bakılmaz. Elle istiyorsan yoklayabilirsin.
He. Tamam, anladım.
Ama zaten hızından da anlarsın. Devrin biraz yüksek. Devrin 3'ü geçti mi?
Geçti.
O zaman bir üst vitese çıkman lazım. At elini. Hah, işte o kadar.
Aşırı kontrol de gerektirmiyor galiba. Böyle kasacak bir şey de yok.
Evet. Şimdi yandakiyle konuşuyordur, telefonla oynuyordur, senin şerit değiştireceğini, sinyal verdiğini falan bilmez.
Hı hı.
Gerekirse bekleyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Var mı problem?
Yok.
Bence de yok.
Eğlenceliymiş bu arada <laughs> şerit değiştirme.
Değil mi?
Yapabilince.
Şimdi de Etimesgut'un ara sokaklarına girelim. Bir sağ bir sol, yokuş, dar sokak. Yapmadığımız şeyi bırakmayalım. Bir iki gün seni öyle zorlayalım. Sonra da önün ferah, ondan sonrası kolay. Şu an hızın kaç?
80.
Tamam, gayet uygun.
Evet.
Evet, devasa bir şehir turu yaptık.
Sonra trafik ışıklarında sola dönün.
Dolaştık geldik Etimesgut'umuza.
Ardından sağa dönün.
Nasıl geçti?
Güzeldi.
Bence çok güzel bir gezinti oldu.
Bence de.
Bravo. Şimdi biraz da ara sokaklarda gezelim. Sonra da evimize doğru gidelim. Hadi sağa dön tekrar. <clears throat> Ama köşede çok yavaş ol. İki tarafa da bak. Sağdan da bak. Bol bol çevir. Evet. Düzelterek gittin. Harikasın. Yine aynı kırmızı arabaların olduğu yerden sağa dönelim. Evet. Köşede iyice yavaşlıyorsun. İki tarafa da bakıyorsun. Biraz erken durduk gibi, ne dersin?
Birazdan gidebilir miyim?
Baksana sağ şeride. Sağdaki sarı çizgiye biraz ayak uydurarak gidersen güzel olur.
Evet.
Evet. İşte bu kadar.
Ne arabası acaba?
Sağdaki yayalara da dikkat et. Bence birazcık açmalısın direksiyonunu. Harika. Aferin sana. Bir iki tur daha at. Sonra azat edeceğim seni bugünlük. Nereye park edeceğiz? Şuraya girebilirsin istersen.
Şu çöpün oraya.
Ha. Şimdi şu aynanı ayarlayıp arabamızı geri geri kaldırıma yanaştıracağız. Tamam.
Tamamdır.
Geri vitesi al. Ben aynan bozuktu değil mi?
Evet, şurası sağ bir taraf.
Ayarlanmıyor. Tamam, ben ayarlayacağım. Görebiliyor musun?
Bakayım. Şu an görüyorum, evet.
Tamam. Direksiyonu tam sağa çevir.
Pardon. Gerideyiz.
Aha, şimdi geri geri geleceksin. Arkanda bir şey var mıydı? Bir duba var ama o bayağı uzakta herhalde.
Hı hı.
Birazcık geri geri gel. Arka tarafının kaldırıma yanaştığını gör. Gel birazcık geri geri. Gel biraz. Gel biraz, gel biraz.
Bence şu an okey.
Biraz daha gel.
Biraz daha.
Biraz daha gel. Biraz daha gel. Biraz daha gel. Biraz daha gel. Tamam. Şimdi tam sol yap direksiyonunu. Evet. Tam sol. Şimdi yavaş yavaş geliyorsun. Eğer kaldırıma çok yaklaşacak olursan dur. Gel biraz daha. Gel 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 gel. Biraz daha gel. Sanki böyle biraz fazla yakın girdik gibi fark ettim.
Evet.
Hatta şey yap bak, bir arabanın boyutlarını da bir öğren. Bir değdir bakalım. Biraz daha gel. Bir hisset. Arka tekerini de düzelt bir direksiyonunu. Biraz gel. Değdi mi?
Değdi.
Heh, artık gelmiyor değil mi?
Gitmiyor. <laughs>
İşte bu. Vitesini bir al. Şimdi direksiyonu sağa çevir. Biraz da burnunu o tarafa yanaştıracağız. Kalk. Debriyajı çok kaldırırsan çok fırlar ona göre. Gaza dokun. Debriyajı azıcık kaldır.
Biraz gitsin böyle. Gazı bırakma. Şimdi dur. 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 Süper oldu.
Bence de güzel oldu.
Değil mi? Vitesini boşal. El frenimizi çek.
Şu an.
Ha. Arabanı kapat. Yokuş yukarı olduğumuz için vitesimizi birde bırakacağız. Hani baban demişti ya ben geri viteste bırakmış diye. Çünkü o yokuş aşağıydı.
Hı hı.
Araba normalde el freni olması böyle gider ya aşağı doğru.
Evet.
Ters vitese alıyorsun.
Hı hı.
Burada yokuş yukarı olduğu için arabamız geri geri gider. Birinci vites aldık. Anladın mı?
Anladım.
Yani eğimin ters yöndeki vitese bırakıyoruz. El freni iyice çekiyorsun. Genelde de vites direksiyonu da ya tam sağ ya tam solda bırakılması tavsiye edilir yokuşlarda. Yani çapraz.
Şu an tam
Şimdi önemli değil. Sadece bilgin olsun diye söylüyorum. Yani ekstra bilgi. Gelecek dersimizde yine bu ara sokaklara devam edeceğiz. Ve sana güvenli sürüşe dair bir şeyler öğreteceğim.
Tamamdır.
Bugünlük dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum.